Çocuklar merhaba. Bu videomuzda öğleden sonraki saatleri öğreneceğiz. Bir günün yirmi dört saatten oluştuğunu daha önce öğrenmiştik. Saat üzerindeki sayılar ise on ikiye kadardır. Öğlen on ikiden sonra saat on üç diye devam eder. Buna göre on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve buraya yirmi dört demiyoruz. Gece yarısı oluyor. sıfır sıfır diyoruz. Yani buna göre bizim okuldan çıkış saatimiz aslında altı değil on sekiz sıfır sıfır. Saat on dokuz otuzda çizgi film başlayacak deniyorsa bu akşamın yedi buçuğu demektir.